Meslek liseleri eğitim ve istihdamda artık yeni bir cazibe merkezi. Türkiye'nin mesleki eğitimde hayata geçirmiş olduğu reformlar O E C D ülkeleriyle de paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu okullara yönelik vesayet dönemlerinde uygulamaya konulan haksızlıkları giderdi. Mesleki eğitimi yeniden cazip hale getirdiklerini söyledi.
Öğreniyor, üretiyor, hem istihdama hem ülke ekonomisine katkı sağlıyorlar. Meslek liseleri üzerindeki ölü toprağını attı.
Öncelikle bu okullara yönelik vesayet dönemlerinde uygulamaya konulan haksızlıkları gidererek mesleki eğitimi yeniden cazip hale getirdik.
Türkiye bu anlamdaki başarısını O E C D ülkelerinin temsilcileriyle İstanbul'da düzenlenen Geleceğe Hazır Bir Mesleki Eğitim ve Öğretim Sistemi İnşa Etmek, Türkiye'de mesleki eğitim ve öğretim reformlarının deneyimlerini öğrenmek konulu konferansta paylaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan toplantıya video mesaj yoluyla katıldı. Bütçeden en büyük payı eğitime ayırdıklarını belirten Erdoğan, son dönemde önemli başarılara imza attığımız alanların başında mesleki ve teknik eğitim gelmektedir ifadelerini kullandı.
Türkiye'yi her bakımdan örnek gösterilen bir ülke konumuna taşıdık. Son dönemde önemli başarılara imza attığımız alanların başında mesleki ve teknik eğitim gelmektedir. Ardından reel sektörle kurduğumuz güçlü işbirlikleri sayesinde mesleki ve teknik Anadolu liselerimize yeni imkanlar sağladık. Böylece öğrencilerimiz mesleği sahada öğrenirken teoriyi sektörle birlikte hazırlanan müfredatlar çerçevesinde kazanmaya başladı.
O E C D ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle gerçekleştirilen etkinlikte konuşan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de bir sene içinde akademik olarak başarılı öğrencilerin meslek liselerine gelmeye başladığını gördük dedi.
Eğitim, üretim, istihdamı merkeze, tüm değişimlerin, dönüşümlerin merkezine koymayı hedefledik ve aslında bu odak mesleki eğitimde şu anda gelinen noktanın başlangıç noktasıydı. Ya doğru yolda gittiğimizi gösteriyor. Çünkü siz eğitimi istihdam ve üretimle mesleki eğitimi ilişkilendirmezseniz o zaman iş gücü piyasasının dinamiklerine duyarlı bir şekilde mesleki eğitimi inşa edebilmeniz mümkün değil. Artık Türkiye eğitim sisteminde diğer ülkeleri, gelişmiş ülkeleri sadece pasif bir şekilde dinleyen ülke değil. Türkiye yaptıklarını diğer ülkelerle paylaşan, gerçekten bu başarı hikayesi diğer ülkelere ilham veren bir ülke. Onun için bu sürecin bir parçası olmaktan, katkı vermekten de biz ayrıca büyük mutluluk duyuyoruz.